Evet arkadaşlar, Böcek Dövüşleri Vol bire hoş geldiniz. Bugün menümüzde bir, ne lan bunun adı? Peygamber devesi var. Karşısında cockroach, yarrak böceği olarak bilinen hamam böceği. Cock İngilizce'de yarrak demek, aynı zamanda horoz demek arkadaşlar. Evet, güzel bir beslenme tarzı. Tam bir samuray. Çok güçlü. İki tane katanası gibi pençesi var. Çok tehlikeli bir böcek. Bucky izlediyseniz insan vücudunda boyutunda olsaydı ne kadar güçlü olacağını görmüş olurdunuz. Ve karşımızda rakibimiz Wasp, yani Türkçe adıyla eşek arısı. Eşeklerle bir alakası olmadığını duydum. Yine de çok büyük olduğu için <clears throat> ya da eşeklere konduğu için artık her ne sebepse bilmiyorum. Eşek arısı deniyor. Arkadaşlar bu ikisi vahşi doğada da sık sık kapışıyorlar. Kazanan hiç belli değil. Asla belli olmuyor. Peygamber devesinin ölümcül katanaları misali pençelerinden sonra arının sivri bir iğnesi, bir zehri ve çok keskin iki dişi var. Tabi dişler şeyde de var. Peygamber devesinde, ama arının uçma özelliği de var. Evet, savaş başladı. Çok heyecanlı bir atlayış. Bir güreşe tutuldular el ense. Arkadan yaklaşıyor. Götünü kokluyor bir. Düşman mı dost mu diye. Peygamber devesi pozisyonunu aldı. Savaş moduna geçti. Eşek kaçmaya çalışıyor, eşek arısı. Bakalım neler olacak. Evet, biraz yaklaştılar. Peygamber devesi arkasını gösteriyor. Senden korkmuyorum demek istiyor sanırım. Ya da korktuğu için kaçmaya çalışıyor. İkisinden biri, birazdan anlayacağız. İkinci bir peygamber devesi. Evet sayın seyirciler. Arı götten girince birine ikinciyi getirdiler. Onun da götünü kokluyor. Götten yemeye çalışıyor. Ve kapışma başladı. Pençeyle yakaladı arıyı. Evet, arı çırpınıyor kaçmak için ve kaçtı. Arı çok büyük. Normalde bu kadar büyük olmuyorlar. Bakalım neler olacak. Peygamber devesi çiftleşmeye mi başladı? Kendi aralarında kapışmaya başladılar. Çok ilginç sayın seyirciler. Bunun neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Arı dönüyor. Arı kafası karıştı. Bunlar niye birbiriyle kapışıyor diyor. Ve o da dahil oldu. Grup sekse döndü bir anda iş. Ve ikinci peygamber devesiyle arı sert bir müsabakaya girişti. Arı sokmaya çalışıyor. Peygamber devesi yattı, kalkamıyor. Galiba zehirden dolayı felç kaldı. <clears throat> Evet, şimdi doğrulabildi. Yani epey yıprandı. Gördüğünüz gibi. Yani ortalığı arıya bıraktılar. Sadece savunma modundalar.
Yani bu mantisler, İngilizcesi mantis, Türkçesi peygamber devesi oldukça kötü. Normalde çok daha saldırgan oluyorlar. Bunları ne yapmışlar yani? Nereden almışlar bilmiyorum. Bunlar bebek olabilir. Sayın seyirciler. Zaten çok küçükler. Dişi olsaydı dişler daha büyük. Evet. Arı hala kaçmaya çalışıyor. Arı bunlarla vakit kaybetmek istemiyor. Kraliçesini özlemiş. Bu arada eşek arıları hakkında bilmediğiniz bir gerçek. Eşek arıları normal arıları tek başlarına bin tanesini yok edebilirler. Çok güçlüler. Evet. Bir ondan darbe yiyor, bir bundan. Canı acımış olmalı. Aynaya bakıp iç geçiriyor. Ne yaptım ben, neden buraya düştüm diye. Peygamber devesi bir samuray edasıyla hızlı ve küçük darbeler indiriyor. Çok hızlı. Arı göremiyor bile. Ve yine sağda savaş başladı. Ama hala ciddi bir kapışma söz konusu değil arkadaşlar. Ve kapışma sert bir şekilde devam ediyor. O arı arı sokuyor. Peygamber devesi yakaladı. Ama bıraktı. Şimdi diğer peygamber devesiyle sert bir müsabaka. Oh, şimdi diğerine geçti arı. Arı kafasını sokuyor sayın seyirciler. Kafasını gözüne soktu iğnesine. Yani çok sikici bir hayvan. Peygamber devesi hala yemeye çalışıyor. Oğlum bir önce bir öldür sonra ye amına koyayım. Of, arı da onun pençesini yakalamış. Şimdi burun buruna geldiler. Ufak bir öpücük. Peygamber devesi yarrağı yedi yani sayın seyirciler. Şehit namırın oldu. Gabar'da şehit düştü. <clears throat> Evet, arı işi bitirmek için geldi ama peygamber devesi pes etmedi. Kafasına güzel bir zıpkın misali geçirdi pençesine. Tam beynini yaracak şekilde. Beynini çekiyor. Bakın oradan beyin sıvısını gördünüz, beyazını. Meğersem ölü taklidi yapıyormuş bu peygamber devesi. Evet, izliyoruz. Çok yakın bir mücadele. Arının iğnesini mi yemeye çalışıyor? Ne yapıyor? Arı orada çaresiz. Yani çok kötü bir kıskaca yakalandı. Ama kurtulmayı başardı. Peygamber devesi büyük bir risk aldı. Epey de bir hasar aldı. Ama çok da hasar verdi. Bakalım kazanan kim olacak? Şimdi ateşkes imzaladılar. Sakince bekliyorlar. Ve arı şehit düştü. Peygamber devesi arıdan bir ziyafet çekiyor. Tahmin ettiğimiz gibi az önceki hareket boynunu kırmış olabilir arının. Şimdi iç organlarıyla bir ziyafet çekiyor. Arı ise düşüncelere dalmış. Büyük lokma yedi, büyük konuştu ve öldü.
İnanılmaz bir müsabakaydı. Ama arı ikiye birdi. Bu da bir gerçek. Arıyı paramparça ettiler sayın seyirciler. Etten ziyade bir şey kalmadı. İki kanat, iki bacak, başka bir şey yok. Peygamber devesi sikiciliğini kanıtladı bir kez daha. Evet, görüyorsunuz ne kadar havalı. İzlediğiniz için teşekkürler.